Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve sezon görevlerinden iki tanesiyle birlikteyim. Sıkıcı görevler olmayacak. Çünkü birinde Forzathon haftalık mücadeleyi yapacağız. Sezon videosunda da söylemiştim. Alengirli bir görev var burada. Özellikle şuradaki eşek pinyatayı parçalayın. Sezon videosunu izlemeyip bu videoyla tanıştıysanız ve bu görevi yapamadıysanız buradan zaten birazdan anlayacaksınız ve deneme yarışını yapacağız. Bakalım nasıl takım arkadaşları verecek? Ben de çok merak ediyorum. Açık söylemek gerekirse şurada Forzathon haftalık mücadeleden başlayalım abi. 2016 Hoonigan Gymkhana 10 Ford Focus RS RX'i alacağız. Hadi alalım abi. Oradan da ilk görevi zaten arabayı aldığımız için tamamlandığından mütevellit Guanajuato tünel yarışına gidiyoruz. Canavarı çektik. Tünel yarışı da bakın burada arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden giriyorum. Hadi bakalım. Haftalık Forzathon vesaire bunları her zaman söylüyorum ama PlayStation'la birlikte yeni başlayacak arkadaşlar da var. Arkadaşlar unutmayın. Normal sezonluk o üçlü olan yarışlar zaten otomatik olarak üstün yetenekli de başlıyor. Ve bunların hepsini geri kalanlarını zorluk derecesini düşürüp evet biraz daha az puan ve biraz daha az para alıyorsunuz ama o şekilde de tamamlayabiliyorsunuz yani. Kendinizi zorlamanıza gerek yok. Biraz yanlayalım. Arkandayım aslanım. Yanlaya yanlaya gidelim. İlla ki geçeceğiz koçum seni. Yani kaçarın yok. Ulan şomaz da çok fena ya. Lan! Bayağı avans verdik. Geri filan sarmayacağım abi. Daha %37. Biz bunu yakalarız. Hem böyle daha challenge dolu oluyor abi. Çok da kolay olmasın. Geliyorum bebeğim. Bana yol ver, işimiz var, gücümüz var. Daha denemeye gideceğiz. Uzun bir düzlüğe çıkmayız inşallah tabii. Bu arabanın son sürati biraz düşük. Tamponu sürte sürte tam rahmetli Ken Block misali. Lan oğlum ne oldu? Oha, dalgınlığıma geldi. Sana yol yok. Olsun, bize challenge çıktı.
Dokundurma, dokundurma, ayıp. Yapay zekacığım. Oo. Evet abi. Artık kaçarın yok. Bu yarış bitti. 229'da nasıl tıkanıyoruz ama? Son dişli ayarıyla çözülür tabii. Evet, bunu bitirdik. Hemen 3. kısma geçelim abicim. Bakın eşek pinyata diyor. Şimdi aynı yere gidiyorum. Gene tünel yarışına girer gibi yapıyorum. Tekli diyorum. Buradan event oluşumlarına geçiyorum. Ve burada abi bulmamız gerekiyor. Bak burada Donkey pinyata var. Hemen bunu seçiyoruz. Zaten çok kısa arkadaşlar. Önümüzde bir tane pinyata var. Bunu patlatacağız ve bitecek gidecek bu görev. Eşek pinyatacığım. Bak abi finish hemen burada. Önümüzde de pinyata var. Bu kadar. <laughs> Bu kadar kolay. Ararken dikkat edin. Direkt bu arabayı gördüğünüzde bazen normal yarışlara girebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz alengirli olabiliyor dediğim gibi. Evet bak tamamlandı. Son kısma geldik. Guanajuato'da ki zaten oradayız. Efsane bir drift veya el freni drifti yeteneği kazanın. Haydi biraz yanlayalım şundan. Biraz dışarı çıktık. İçeri doğru girelim. İşte bu kadar. Halloldu zaten. Evet, bunu bitirdik. Direkt denemeye uçabiliriz. Bakalım, merak ediyorum. Araçları seçeneğini biliyorsunuz abi. Bunu her zaman eğer elimde araç yapılı değilse bile o şekilde giriyorum. Güzel de bir challenge oluyor. Umarım takım arkadaşları güzel gelir. Çünkü gerçekten bazen abi can sıkıyor. Adamlar tamamen seni yok etmeye oynuyorlar. Yani takım çalışmasıyla hiçbir alakası yok bazılarının maalesef. Sana çarpıp seni geçsinler de ne olursa olsun. Sırf o yüzden çok deneme yarışının kaybedildiği oluyor arkadaşlar. Maalesef. Vay canım benim be.
Oo, tam bir challenge aga. Tam bir challenge. Tabii ki de ilk iki yarışta bitirmek istiyoruz bu işi. Bitirelim de 3'te de olsa olur abi. Çünkü bazen biliyorsunuz yapıyorsun yapıyorsun olmuyor. Daha önceden de bunu söylemiştim. Gerçekten komple teorilerim var. Acaba bir türlü yapamadığımız deneme yarışları haftası geldiğinde o zaman bizim şu anda gördüğümüz veya sandığımız online oyuncular veya bazıları acaba yapay zeka mı oluyor da bilerek sıçıyorlar diye düşünmüyor değilim abi. Sprint olması çok iyi. İnşallah ikinci yarışta sprinttir. Alpinciğim. Oğlum sen niye durdun? Bak gitmeye başladı şimdi. Yalnız simsiyah da güzel olmuş ha sağdaki. Adamların arabalarına bakmadım yapılı mı diye takım arkadaşlarına. Bizimki yapılı değil. Ben öyle biliyorum. Hadi oğlum biraz hareket. Yani öyle kornalarla olmuyor bu iş. Öne geçmek lazım. Gencolar. Evet, bu da bir adım. Bu da bir adım. Aman ha, fazla itme. Oğlum. Pardon canım. Pardon canım, sen beni ittin ama ben seni bilerek itmiyorum. Çok fazla kırarsan patlarız. Yolun dışına çıkarız, o yüzden tırsıyorum. Yapmamak için çarpmak zorunda kalıyorum azıcık. Dokundurdum ucundan. Evet, şu an öndeyiz. Daha öne geçmemiz lazım. Çünkü bir iki kişi sıçarsa, bu da ben de dahilim, bir anda abi puan olarak geride kalırız. Bayıldı araba. Acaba bir iki bir şey yapmış mıydım ben bu arabaya? Ama çok küçük böyle bir görev için belki olabilir. Full modifiye falan etmedim kesinlikle bu arabayı. Hani belki küçük bir lastik iyileştirmesi veya hafifletme veya bir hava filtresiyle egzoz sadece bir görevi yapmak için daha evvelden. Belki de stok. Sonuçta 550'de yani 600'e yakın olurdu o zaman. Evet, stoktur. Mantıklı değil. Evet abi, şu an öndeyiz. Arkadaki arkadaşlarımız sıçmazsa daha geriye düşüp yarış da bitmek üzere, çok az kaldı. Oğlum şom ağzımı da açtım ha.
Abi nasıl yaklaştın öyle ya? İkimiz de aynı sudan geçtik. İşte yapay zeka olunca bir anda bir bakıyorsun olmadık şekilde adam nosluyor sanki, yaklaşıyor abi sana. 93, 94. Oğlum yukarı bakarken vallahi checkpoint'i kaçırırsak, biz eğer checkpoint'e patlarsak yarış patlar. Gerçi 2350 güzel. Güzel. Temiz oldu bu. İkinci yarışta da kazanırsak kılçıksız abi iki yarışta işi bitirmiş oluruz. Çok tatlı bir araba ha. Gerçekten çok tatlı bir araba. Çok hoşuma gidiyor bu arabanın tipi. Müthiş bir klasik. Güzel. Bu da sprint. Harika. Hadi abi. Burada bitirip noktayı koyalım bu işe. Yok baksana diğerleri de 550 birçoğu zaten. Stok bu araba. Stok arabayla bir derece yapınca burada veya modifiyeli olanlarla kafa kafaya gidince diyeyim, çok daha fazla haz duyuyorum. Bana da challenge oluyor arkadaşlar. Ha hoş. Deli gibi kasmıyorum deneme yarışlarında. Hani zorlamıyorum ama gene de güzel bir challenge oluyor. Sakin şampiyon, sakin bak, dümdüz itme beni. Geçenlerde gene kornalara bakmıştım. Sonra komik bir şey yapacaktım, vazgeçtim abi. Şimdi videolarda birine korna yapıyoruz veya drag başlatıyoruz, bir şey başlatıyoruz vesaire. Gazlamak için normal korna daha kullanışlı oluyor yani. Biraz hızlı geldim. Çok hızlı geldim. Eyvallah canım, o itmeye ihtiyacım vardı gerçekten. Güzel. Şu an biraz yaklaştık kırmızılara. Ya bir aksilik olmazsa geçeceğiz, kazanacağız gibi gözüküyor. Bir aksilik olmazsa. Oğlum tehlikeli işler yapıyorum böyle içeri alıp ama. Çok güzel araba ya. Alpine. Aha dokundu. Lan. Oo, dip dibe. Yok bunda kıllık yok. Gelir vururdu az önce yan yana da giderken. Yanlışlıkla olan şeyler. Güzel. Öne de geçtik zaten. İki kişi önde bizden.
Arkadaşlar Counter Strike videolarına da göstermiş olduğunuz ilgiden teşekkür ederim. Gayet güzel gidiyor o tarafta. Çok memnunum açıkçası. Salı günlerimiz boştu zaten biliyorsunuz. Salı günleri her zaman Counter Strike gelecek bir aksilik olmadığı müddetçe. Kasa açılımı özellikle. Onun haricinde bazı günler haftada 2'ye çıkartıp bir önceki videoda bahsettiğim bir hani challenge çaplı bir alım satım işlemim var. Değerli skinlerle ilgili. Onunla ilgili arada videolar yayınlayacağım veya skin incelemeleri vesaire. Kalanlar da zaten araba içerikleri devam ediyor. What? Oba! Allah'tan bayağı öndeyiz ha. Hiç beklemiyordum bu spini. Oğlum nasıl konsantrasyonum dağıldı? Neyse. Eyvallah aslanım benim. Dur benim de sana kıyak yapmam lazım. Adam beni itti, sonuncu oldu. Nasıl öyle bir hata yaptık ya? Dur ben de ona kıyak yapacağım. Gel koçum gel. Gel. Ben de sana kıyak yapacağım gel. Lan! <laughs> Oğlum niye elimizi yüzümüze bulaştırıyoruz biz bugün? Ya önde olmanın rahatlığı diyelim. Adam da bayağı geride kaldı ha. Yani çok fırsat vermeme rağmen gene olmazmış. Bunu patlatır mıyız böyle? Nasılsa yapay zeka. Yapacağım lan kıyamı. Yapacağım lan, kararlıyım. Gel geç. Gel geç, başaracağım bunu. İşte bu. İşte bu. Hadi lan. Ya. Sonuç olarak ben öndeydim. Adamı da öne geçirdim. Başardık. Bakın adam 10. ben 11. Antonia yapay zekamızla 12. oldu. Başardık ya. Oo hadi bakalım 200 bin verirsin bana oradan. Oğlum 200 bin ucundan kaçıp 2-0 eksiği geldi ya. Evet arkadaşlar, bugün alengirli Forzathon haftalık mücadeleyle deneme yarışını yaptık. Bu ikisi aslında güzel oluyor. Bakmayın ha, araba da zaten çok zevkliyse özellikle haftalık Forzathon'daki daha da zevkli oluyor. Alpine'le oynamak da challenge dolu oldu. Bence eğlenceli oldu. Hele son yarışta az kalsın fail ediyorduk adama kıyak yaparken. Sonunda ama başardık. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.